Arkadaşlar safları sıklaştıralım. Gelin abi, gelin abi.
Mesut. Mesut tırpanı çıkar Mesut.
Safları sıklaştırın abi. Ya bu orospu çocuğu ne diyor? Anasını sikeceğim şimdi. Geç abi. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Yatın, yatın beyler, yatın.
Aynı anda yaptık ya bir de. Anladın.
Yatsana amına kodumun Mesut'u.
Mesut ateist çıktı. Mesut ateist çıktı kanka. Heh.
Haritaya bak ya.
Subhaneke Rabbi alemin. Subhaneke Rabbi alemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuklar ya
Amin.
Abi. Senin alın. Allah'ımdır.
Yatın beyler.
Bismillah.
Beyler, beyler, beyler. Bir yanda Fatiha, bir yanda Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İnnake na'budu ve innake nestaîn. İhdinas sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâin. Amin. Cümlemize beyler.
Amin.
Cümlemize. Son iki rekat, ondan sonra sünneti kılacağız.
Velet suresi.
Yat yat yat.
Yi- Yiğit.
Ha.
Yiğit, Ayetel Kürsi'yi okuyabilir misin bana?
Kanka. Kes amına koyayım ya.
<laughs>
Kanka dur,
Ayetel kürsü de. Bak işte bak.
Ayıp lan öyle deme.
şu an sırası değil kanka.
Bak bak.
Şu an sırası değil Mesut.
Abi çok iyi ya. Mesut senin o kollar ne orospu çocuğu.
<laughs> O kadar.